Son dönemin, hatta AKP döneminin en büyük olayı bu. Burada Can Atalay'ı çıkarın. Yani Can Atalay, TİP milletvekili, Gezi sanığı falan, onların hepsini çıkarın. Ortada bir anayasa var. Anayasal hukuk var. Yasalarımız var. Parlamentomuz var. Buradan bakın. Yani Can Atalay serbest kalsın kalmasın kavgasına döndüğü zaman, o zaman özellikle bu konudan çok uzak insanlar, ya işte Gezi'de bunlar zaten vandallardı, teröristlerdi filan, oraya giriyorlar ve konu şeye gidiyor. Yani bir Gezi olayı sorumlusunu korumak falan. Yani bir, tabii bana göre Gezi suç değil ve Gezi'den dolayı hapse giren herkesi sonuna kadar savunuyorum ve çıkmaları için de ne gerekirse yapılmasından yanayım. O ayrı. Ama olayı Can Atalay'dan çıkarıp konuşmamız lazım. Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi kararları ne demek? Yargıtay böyle bir şey söyleyebilir mi? Şimdi bakın, Anayasa Mahkemesi görev ve yetkileri diye bakalım. Nelere bakıyor Anayasa Mahkemesi? Ben size söyleyeyim şöyle. Bir, yasaların anayasaya uygunluğunun denetimi. Parlamento şey yapar, bir yasa çıkarır ya da Cumhurbaşkanlığı bir kararname yayınlar. Ama bunun anayasaya aykırı olduğu iddia edilir. Buna bakan makam parlamento ya da başka bir yer değil, direkt Anayasa Mahkemesi. Bu amaçla zaten kurulmuş. Bu amaçla yemin etmişler, görevlerine başlamışlar. Tamamının hukukçu olmasına gerek yok. Çünkü mantık da aranıyor, psikolojide aranıyor, sosyolojide aranıyor. Yani hani böyle her şeyi motomot kurallara göre bakan değil, genel olarak anayasa ruhunu bilen ve bunu koruyan bir heyet bu. Öncelikle buna bakıyor. Bu yasa, kanun kendiliğinden resen harekete geçemiyor Anayasa Mahkemesi. Ancak başvuru gerekiyor. Bu başvuru da ancak parlamentodan yapılabiliyor ve belli bir sayıyla, öyle bir kişiyle de olmuyor. Bir siyasi parti altında imzaları olan bir kişi götürüyor. Anayasa Mahkemesi'nin bir görevi, partilerin kapatma davaları. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bir siyasi partinin kapatılması için dava açabilir. Bunun için delilleri hazırlar, bir iddianame hazırlar. Sunulduğu yer Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi bir partinin kapatılıp kapatılmayacağına karar verir. Şimdi araya gireyim. Burada Bir oyla, bir oy farkla parti kapatılmasına ya da kapatılmamasına karar verilebiliyor mu? Verilebiliyor. Peki hukuki mi? Ya da hukukta yeri var mı? Yargıtay için soruyorum. Yani bir siyasi partinin kapatılması konusunda bile bir oy farkla karar alabilen bir Anayasa Mahkemesi bir hak ihlali konusunda bir karar aldığında bunun hukuki hiçbir hükmü yok deme hakkı da yok. Böyle bir mantık da yok. Gelelim başka nesi var? Partilerin mali denetiminin yapılması. Anayasa Mahkemesi inceliyor. Yargıtay'da bütün dosyalar. Anayasa Mahkemesi bunu inceler. Partiler mali olarak doğru yönetiliyor mu? Dışarıdan yardım alıyor mu? Paralar legal yollardan mı girmiş? Ticaret yapıyor mu? Partiler ticaret yapamaz mesela. Yani parti adına partiye gelir sağlamak üzere bir şey yapamazsınız. Ama yardım adı altında ki onların da şeyleri var, oranları var. Onları denetler. Efendim milletvekilliğinin düşürülmesi konusunda 84. maddenin 1. 3. ve 4. fıkralarına göre karar verilmiş olması halinde Meclis Genel Kurulu kararının alındığı tarihten başlayan 7 gün içinde ilgili milletvekili veya diğer milletvekili kararının anayasaya, kanunun iç tüzüğüne aykırı iddiası için Anayasa Mahkemesi'ne başvurulabilir. O da bakar. Yani ben milletvekiliyim, dokunulmazlığımı kaldırdılar, milletvekilliğimi de düşürdüler. Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyorum. O anayasal mı diye bakıyor. Haklı haksız diye bakmıyor. Yapılan anayasal hukuka uygun mu diye bakıyor. Ve geliyorum en önemli maddeye. İki madde var. Biri son konan madde. Bireysel başvuru. Bireysel başvuru şu. Anayasa 1961 Anayasasıyla geldi Anayasa Mahkemesi. O günden beri de var. Anayasa Mahkemesi bugüne kadar sadece parlamentodan gelen talepler doğrultusunda kararlar alıyordu. Ama bu iktidar göya hak ve özgürlüklerin daha geniş olduğunu söylemek için efendim bir haksızlığa uğradığını söylüyorsan mahkeme kararı Anayasa Mahkemesi'ne de gidebilirsin. Anayasa Mahkemesi bunu inceler ve bir hak mahrumiyeti olup olmadığına karar verir. Şimdi bunu koyan AKP. Şimdi bunu koyma gerekçesi her ne kadar hak ve özgürlükleri genişletiyoruz, böylelikle halkın da hakkını en sonda arama falan dese de bu bir palavra. Bu değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmek için son hukuk aşamasının da bitmesi ve buna rağmen mağdur olduğunu söyleyen biri varsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor. Türkiye'den Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden çok sayıda dosya var. Binlerce. Bunların çoğu da söyleyeyim siyasi falan değil. Daha ziyade bu arazi anlaşmazlıkları, miras paylaşımlarında filan mahkemelerin verdiği kararlar. Bunlar hepsi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyordu. Sonra dediler ki ya bu çok şey oluyor. Bir dedik ya biz bunu Anayasa Mahkemesi yapalım. Orada bir aile oyalarız.
Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurallarına göre ülkedeki son hukuki aşamadan da sonuç alınamadıysa. O halde bir tane daha koyuyor ve onun süreci de uzun. Yani Anayasa Mahkemesi mecbur değil kardeşim hemen 15 günde cevap vermeye. Yığınla dosya var. Duruyor. Onları inceliyorlar. İşte genel kurul onları belli bir gündem şeyinde alıyor. Bunun için yapıldı. Ama bakın şimdi kendi koydukları, anayasaya kendi koydukları maddeye uymak istemiyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin en önemli görevi ise bana göre, yani bu anayasaya sahip çıkmak, anayasaya göre denetlemek, Yüce Divan niteliğinde aynı zamanda. Nedir Yüce Divan? Yüce Divan şu: bazı devlet görevlileri sıradan mahkemelerde, tabii görevleriyle ilgili suçlarda, yani cinayet işlediyse değil, görev işleriyle ilgili suçlamalarla karşılaşırlarsa onları ancak Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yargılıyor. Yani Anayasa Mahkemesi'nin bir adı da Yüce Divan. Orada yargı. Şimdi kimler yargılanıyor? Söyleyeyim size. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, yargı mensupları, Anayasa Mahkemesi Başkan ve üyeleri, Yargıtay 1. Başkanı ve üyeleri, Danıştay Başkanı ve üyeleri, Sayıştay Başkanı ve üyeleri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekili, Danıştay Başsavcısı, Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkan Vekili ve üyeleri, Komuta Kademesi, Kara, Deniz, Hava ve Jandarma Komutanları ve Genelkurmay Başkanı, görevleri nedeniyle suçlanmaları halinde ancak Yüce Divan'da yargılanabiliyorlar. Böyle bir işlev var. Şimdi değerli izleyiciler, Yargıtay diyor ki Anayasa Mahkemesi kendini en yüksek temyiz mahkemesi yerine koyamaz. Bu nedenle Can Atalay'la ilgili aldığı hak ihlali kararında hiçbir hukuki hükmü yoktur. Bunu nasıl diyorlar anlamak mümkün değil. Can Atalay'ın işlediği ileri sürülen ve mahkum edildiği suçla ilgili bir takım şeyler. Efendim işte teröre giriyor, ona giriyor, buna giriyor filan falan gibi. Ama bakın bunu yaparak, aslında bunu yaparak Yargıtay'ın tek ve en üst temyiz aşaması olduğunu söylüyor. Ki ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar bir kararı düzeltme değil, hak ihlal ediyor. Oraya giden efendim bana 18 yıl verdiler ama yanlış demiyor. Benim hakkım gasp edildi diyor. Ben milletvekili seçildim, olabileceğim halde yasaya göre gene. Yani her seçilen de milletvekili olamaz. Söyleyeyim.
Ama Can Atalay'a bir oyun oynadılar ve henüz karar onanmadığı halde beklettiler. Parlamento seyretti. Meclisin başkan diye oturtulan adam seyretti. Adalet Bakanı olan adam seyretti. Muhalefet seyretti. Sade demeç verdiler. Ve bir süre kazandılar. Cart diye onayladı. Onayladıktan sonra bu sefer ama işte onaylandığı için zaten çıkamaz. İyi de seçildiği tarih daha önce. Anayasa Mahkemesi, Temyiz Mahkemesi gibi kararı bozup sen yanlış karar verdin, bunun cezası bu kadar değildir demiyor. Diyor ki milletvekili seçilme hakkını kazanmış, YSK tarafından onaylanmış, seçime girmiş, halktan oy almış ve seçilecek kadar oy almış bir kişiyi sen hala hapiste tutuyorsun. Bu hak ihlali diyor. Yargıtay bunu temyiz gibi sunuyor kamuoyuna. Anayasa Mahkemesi en yüksek, o bizim üstümüzde değil. Aslında üstünde. Çünkü o Anayasa Mahkemesi. Yargıtay'ın kararlarının üstünde değil. Ama üstünde. Protokolde de üstünde zaten. Anayasa Mahkemesi 4. ya da 5. sıradadır. Yargıtay arkadan gelir. Çünkü Yargıtay normal yargı konusu. Anayasa Mahkemesi bunun üzerine çıkan bir durum. Dediğim gibi Anayasa Mahkemesi verilen bir kararı hayır fazla az verdin diye bozmuyor. Temyiz gibi bozmuyor. Hak ihlali için başvuruyorlar ona. Şimdi burada ne olacak? Bir kere Anayasa Mahkemesi üyeleri bana göre tamam işlerini aslında yapıp kenarda duruyorlar ama bu şartlar altında kenarda duramazsınız. Bu şartlar altında sizin harekete geçmeniz gerekiyor. Çünkü bakın bütün bu suçu işleyenlerin hepsi, başta iktidar, Cumhurbaşkanı'ndan başlayın, bir anayasal suç var ortada. Demiyorum o demiyorum ama şöyle bir dairenin içinde çok sayıda yetkili makam var. Suça ortak durumda. Hepsi de bu anayasaya göre yemin etmiş. Çok net ve açık bir anayasa ihlali var. Sorun burada bu. Can Atalay değil. Can Atalay serbest bırakılsın bırakılmasın girer de girer değil. Bir anayasa var. Üstelik bu anayasanın bireysel başvuru hakkını bizzat bu iktidar getirmiş. O maddeye göre başvuruda bulunan birine o hükmü yok diyemezsiniz. Şimdi bugün ilginç bir şey olmuş. Efendim kim bu? Anayasa Mahkemesi üyesi Kenan Yaşar. Diyor ki Yargıtay'ın Can Atalay kararının uygulamasının ardından Twitter'da bir şey paylaşıyor. Diyor ki bir fil karınca hikayesi var biliyor musunuz diyor. Ve şöyle bir hikaye yazıyor Twitter'a gördüğünüz gibi. Karıncalar fili çok kıskanır. O canlıysa biz de canlıyız. O büyükse biz de büyüğüz derlermiş. Bir gün fil geçerken hepsi filin sırtına atlamışlar. Fil silkinmiş, hepsi yere düşmüş, sadece biri kalmış.
Şimdi bunu niye attı? İşte yapılan yorumlar Anayasa Mahkemesi, Yargıtay. Yani sen karıncasın, bizse filiz, bir silkelersem düşersin. Güzel de peki nasıl silkeleneceksiniz? Ve neden silkelenmiyorsunuz? Madem böyle. Şu anda Anayasa Mahkemesi üyelerinin Yargıtay'ın tamamına, başkanından başlayıp özellikle bu kararı veren daireye ve 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne suç duyurusunda bulunması gerekiyor. Ve yargılayacağım demesi gerekiyor. Çıt yok. Şimdi bu üyelerin tamamını Erdoğan seçti zaten. Hani bir de öyle bir sorun var ortada. Hani Erdoğan'ın seçtiği, bu iktidarın belirlediği isimler bunlar. Şimdi Anayasa Mahkemesi'dir. Hani onların emrinde, onların şeyiyle diyemem. Haddim değil. Ama hepsini Erdoğan seçti. Erdoğan da seçerken herhalde gerçekten hukukçu olan, gerçekten tamamen tarafsız olabilecek, anayasa açısından bakacak adamlar seçmez. Yani gerektiğinde onun lehine karar çıkacak seçer. Yani Erdoğan'ın genel tavrından söylüyorum. Yani hangi yerde liyakat sahibi insan oturuyor ki? Çoğu yerde liyakat da hiç bakılmıyor bile. Bizden mi? Bizden abi otursun. Bütün üniversite rektörleri başta. Yani 76 tanesinin şeyi yok. Makalesi yok. Bilimsel çalışması yok yani. Rektör ama. Profesörlükleri de o hızlı profesörlükler. Yani birdenbire profesör, hani böyle bir mücadele her neyse. Yani onun için Anayasa Mahkemesi üyeleri de atanırken herhalde ona bakıldı yani benden değil şu bu falan. Hatta bir tanesini biliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'ne atanacak ama hukuken en azından Yargıtay'da bir günde olsa çalışması lazım. Yargıtay'a bir günlüğüne atıyorlar. Adam göreve bile gitmiyor. Sadece kadrosu gidiyor. İmzalar atılıyor. Evet burada çalışıyor diyorlar. Ertesi gün şeye geçti. Zaten onun Anayasa Mahkemesi Başkanı yapılacaktı deniyor. O da ayrı mesele. Sonuçta Anayasa Mahkemesi'nin de hiçbir şey yapmadığını görüyoruz. Şimdi CHP Genel Başkanı'nı az önce dinledik. Onlar en azından bir mitingle falan çıkıyorlar ve Özgür Özel'in açıkladığına göre hem 13. daire için hem de Yargıtay'ın ilgili dairesi için girişimler yapacağız dedi. Suç duyurusu demedi ama bir şey yapılacak herhalde. Bir de 14 Ocak'ta Ankara'da miting düzenliyorlar. Yani bu olayı değerli izleyiciler lütfen anayasa olarak düşünün. Bir ülkenin anayasasına uyulmuyorsa ve buna karşı hiçbir şey yapılamıyorsa o ülkede darbe olmuş demektir. Net bir darbe yapıldı. Üstelik iki defa, hani birincide anlamadınız galiba dediler. Oğlum bu ülkede biz darbe yaptık, el koyduk yönetime, biz el koyduk. Ha, biz el koyduk deyip birileri değil. Bizzat iktidar sahipleri bundan sonra böyle arkadaş dedi. Ben anayasa manayasa takmam. Bu o demektir. Bakın Erdoğan bu konuda daha hiç konuşmadı. Şimdi Adalet Bakanı'na geleceğim birazdan. Adalet Bakanı evlere şenlik bana göre.
Meclis karar verecek diyor. Yani bu adam Adalet Bakanı ya. Fikri yok. Bir şey de diyemiyor. Fikri vardır mutlaka. Hukukçu çünkü. Ama diyemiyor bile. Parlamento diyor. Ne yapacak parlamento?
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.